Cosmed'in Day to Day Gentle yüz temizleme jelini kullanıyorum. Bir de Foreo'nun Luna Mini 3'ünü kullanıyorum. Ben yüzümün her yerini bununla temizlerken titreşimi oluyor. Sonra duruyor. Diğer kısma geçmem gerektiğini anlıyorum. Diğer kısma geçiyorum. Şu anda bitti. Şimdi toniğimi süreceğim. Ay yüzüm yumuşacık. Luna Mini 3'ün en sevdiğim özelliği bu. Mantıklı çünkü çok minik minik parçacıkları var. Bir de cilt bakım ürünlerimi ben üzeri açık bırakıyorum. Hatta yüz temizleme havlularım da masamın köşesinde üzeri açık duruyor. Bu tamamen benim yurtta yaşamam ve depolama alanımın artık çok kısıtlı olmasından kaynaklanıyor. Foreo'nun 3 farklı ürünü var bende. Biri Luna Mini 3. Hepsinin üzeri açık duruyor. Şey hissine hiç kapılmıyorum. Çok kirlenecek, üzerinde bakteri üreyecek falan. Suda duruladıktan sonra bunu kenara koyacağım kurulayıp tabii ki. Ama yine de antibakteriyel olduğu için ben çok hijyenik buluyorum. Bu yüzden eğer böyle bir eşinize, dostunuza hediye alacaksanız ya da kendinize bir hediye alacaksanız ve böyle bir bütçe ayırdıysanız öneririm. Tabii ki her üründen memnun kalmayan her zaman için vardır. Hiçbir şeyin alıcısı aynı değil. Hiç kimse aynı sevmez hiçbir ürün ne kadar güzel olursa olsun. Bunu herhalde Covid'in başladığı karantinadan bu yana kullanıyorum. Aralıksız yani. Ve her zaman ilk günkü gibi tertemiz hissettiriyor. O etkisi hiç değişmedi. En çok da bu özelliğini seviyor olabilirim. Şimdi aslında sabah namazından sonra hazırlanıp çıkacaktım. Bunu yapamadım. Geç uyudum çünkü. Uyku düzenimi sağlıklı bir hale getirmek sanırım Ordu'ya gidişime kaldı. Çünkü finallerimden sonra çok oyalanmayacağım İstanbul'da. Birkaç güne Ordu'ya geçmeyi düşünüyorum. Cilt bakımım tamam sayılır. Kaşlarımı tarıyorum. <laughs> Ama bu biraz kendinden geçti. Örtümü değiştireceğim. Çünkü penyeyle çıkmak istemiyorum. Eşarp ütüledim. Sonra hazırım. Bye.
5 dakikaya çıkmam lazım. Hava elbiselik bir hava değil. O yüzden altına etek giydim. Bilmiyorum bu kombin nasıl bir kombine <laughs> dönecek. Karanlık sanki biraz şöyle. Bu elbiseyi yazın bol pantolonlarla giyiyordum. Ama şu anda etekle giymek istedim. Bu arada etek ve elbise giymeye özen gösteriyorum. Pantolon giymemeye çalışıyorum. Ya da giysem de böyle çok bol ya da uzun şeylerle giymeye çalışıyorum. Kuşağı var bunun. Ben bunu yazın hiç takmıyordum. Çünkü gereksiz buluyordum. Dışarı sadece şu küçük çantamla çıkmayı çok uzun zamandır istiyorum. Yani küçük değil aslında, daha küçük çantalarım var. Ama bu henüz mümkün olamadı. Çünkü yanımda her zaman çok fazla eşya taşımam gerektiği hissine kapılıyorum. Hiç değilse bilgisayar, belki bir kitap gibi. Bu bir yanılgı olabilir. Bundan vazgeçmeye çalışıyorum. Ama yine vazgeçemeyip şununla çıkabilirim. Çünkü yanımda taşımam gereken çok kalın bir kitap var. Kitap okumak istiyorum. Şu an okuduğum kitap bu. Çok güzel bir kitap. Ama kitabı çizerek okuyorum ve kenarlarının yıpranmasını hiç istemiyorum. Kudüs'ten almıştım. Konuşamadım. Kudüs'ten almıştım o kitabı. Ve hem yazarı hem içeriği itibariyle hem de Kudüs'ten aldığım için o kitabı kenarları dahil yani hiçbir yerinin yıpranmasını istemiyorum ve birkaç kez taşıdığım için yanımda böyle minik bir şekilde yıprandı. Eskiden buralara bant yapıştıran arkadaşlarım oluyordu. Onu mu yapsam bilemedim ama belki farklı bir kitap alabilirim. Belki bunu alırım. Varlık Nedir? Ömer Türker. Yani Ömer Hoca dersime girdi daha önce bir dönem ve İslam Düşünce Gelenekleri kitabını okumuştum. Bunu da okurum diye aldım. İnce bir kitabım yok. Bütün ince kitaplarımı okumuşum. Aa, bir tane buldum. Necmettin Erbakan'ın bir kitabını buldum. Benim okuduğum kitapların çizgisi hakkında peki. İçine fişini de koymuşum. Dekontu fişi ne? Perde ve mana, barbar, modern, medeni, ben, öteki ve ötesi, açık ufuk, İslam ve ilim, davam. Hepsini aynı anda almışım. Benim siyasal İslamcılık seviyesi. Şaka yaptım bu arada. Kendimle dalga geçiyorum sadece. En ince kitapı bunu zaten okumak istiyordum. Onu hatırlıyorum. O yüzden bunu alacağım. Bazen durumu kurtarmak için böyle şeyler yaparım. En ince kitap neyse onu alayım gibisinden. Bunun kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bir tane kalem alıyorum. Bir tane de fosforlu kalem alıyorum. Genelde çizerek okurum ben çünkü. Bir de çizmek için diğer kitabımın içinden bunu aldım. Çünkü şu an başka bir şey bulamadım. Bu arada çok güzel kitaplar okuyorum. Okudukça size bahsederim inşallah. 6 dakika olmuş. Benim tam şu anda alt katta olmuş olmam ve çıkıyor olmam lazımdı. Daha az yer kaplasın. Şuraya takayım. Ivır zıvırlar. Tamam. Sakız. Tamam. Başka herhangi bir şeye ihtiyacım olmamalı. Neden olsun? Sanıyorum ki almam gereken şeyleri aldım. Aslında asıl almam gereken kitabı almadım. Çünkü bakın kalınlığını göstereceğim. Yani şu derece kalın tasavvuf bu Osman Nuri Topbaş'ın. Ve çok güzel bir kitap bence. Bunun üzerinde de konuşuruz. Almam lazım ama almıyorum. Çünkü çok yoruldum kitap taşımaktan. Eğer herhangi bir hususta örnek alıyorsanız bence bu hususta örnek almayın.
Beni. Naçizane görüşümü de paylaşmak istedim. Bence bugün kafa karıştırıcı bir kombinim var. Neden? Çünkü bence hava kafa karıştırıcı. O yüzden bir problem görmüyorum. Çok ince. Ve aralığın sonuna geliyoruz. Bence sorun değil. Eteğim falan var. Bence sorun yok. Çok yaklaştık. Kapımın altından bunun bırakıldığını gördüm. Gözüme çarptı bir anda. Aşırı tatlı bir not kartı. Kimin bıraktığını biliyorum ama bırakırken görmedim. Bu bir davet metnidir. Cumartesi günü müsaitseniz sizlerle date'e çıkmayı çok isterim. Hayırlı <laughs> geceler dilerim efendim, sevgilerimle. Kendi boyamış bunu, kendi yapmış. Çok tatlı ya. Şu da bana not olarak bırakılmıştı bu arada. Bunu ayakkabı dolabımda buldum. Böyle çok tatlı ve çok anlam yüklediğim için buraya yerleştirdim. Böyle yani yurtta böyle mektuplaşıyoruz bazen. Sevgi mesajları falan <laughs> gönderiyoruz birbirimize. Yarına iki tane hediyem var. Onları paketledim. Yani bunu sadece kurdele taktım ve sabitledim. Kitap çok güzel bence. Dışını kaplamak, bilmiyorum, gereksiz geldi. Sadece hediye olduğu belli olsun diye bir kurdele takma ihtiyacı hissettim.
Bunlar yarınki hediyelerim. Yarın biraz uzun bir gün olacak ve erken başlayacak. Ve saat 2.30'u geçti. 7.30 gibi uyanık olmam lazım. O yüzden artık mumumu söndürüyorum. Yarın ya bunu yanıma alacağım ya da bunu alacağım. Büyük ihtimalle bunu alırım. Zaten 2-3 çekim kaldı. Hediyelerimden birini bugün ulaştırmamaya karar verdim. Çünkü düşündüm de bugün elimde bir şey taşımak istemiyorum. Fener Rum Lisesi'ne geldik ve bu lisenin yanında bir tane böyle kilise tarzı bir yer var. Böyle tam ismini vesaire <laughs> yazıyor olurum. Yunanistan henüz Osmanlı'dan ayrılmamışken, bağımsızlığını ilan etmemişken bir ayaklanma oluyor, Rum ayaklanması. Sanırım Mora Yarımadası falan bağımsızlığını ilan ettiği olay Budur diye biliyorum en azından. Ve bu kilisenin piskoposu ya da rahibi, doğrusunu yazıyorum, bu öncülerden biri oluyor. Ve binlerce Müslüman katlediliyor bu ayaklanma esnasında. Aslında esasında bağımsızlık istiyorlar yani. Sonrasında o kişi tespit ediliyor. Yani o olduğu öğreniliyor. Ve sonra ibret olsun diye bu kilisenin orta kapısının önünde idam ediliyor. Sallandırılıyor. İkinci Mahmut döneminde oluyor bu arada bu. 1800'lü yıllar yani. O olaydan itibaren de orta kapı daha açılmıyor. Çünkü orada bir din adamları öldüğü için ölünün üzerinden geçilmez bizde gibisinden bu gelenekleri sebebiyle hala o kapıdan hiç geçilmemiş o zamana kadar. Kapı açılmamış da zaten. Ay çamur, Allah'ım, yanlış yanlış. Anneciğim yanlış yere girdiniz. Rana bana çiçek almış. Hiç bozmadan olduğu gibi koyuyorum çünkü buna bir müdahale ederim yani yarın inşallah. Çantamı hazırlayıp yatsı namazını kılıp sabah namazından önce kalkmak üzere. Aslında erken kalkacağım için teheccüdü de kılabilirim. Hamdolsun ya. Ne kadar güzel bir plan. Ertesi güne geçmeden önce belirtmem gereken bir şey var bence. Fener Rum Lisesi her sene bir defa ziyarete açılıyor öğrenciler dışında. Yani herkes gidebiliyor. Ve o gün de Christmas kermesleri oluyor. Yani Noel kermesleri. Kermesle ilgili ve organizasyonla ilgili söylemem gereken bir şey var bence. Hayatınızda o hataya düşüp herhangi bir zaman diliminde Fener Rum Lisesi'ni ziyaret etmenizi önermiyorum. Birincisi korkunç bir organizasyon. Sağlardan sollardan kuyruklar, kaynaklar, giriş ve çıkışın yönleri dahi farklı değil. İnsanların <laughs> resmen üst üste bindiği, birbirlerine çarpa çarpa geçtiği bir şey söz konusu. Giriş 30 liraydı ve sadece giriş katıyla kermes katına girebiliyorsunuz. Zaten giriş katı sadece işte öğretmenler odası, müdür odası gibi gibi yerlerin olduğu. Sınıflar da olabilir, emin değilim. O kadar kalabalıktı ki bir baktım ve kermes katına çıktım sadece. Kermes katında ise korkunç bir izdiham vardı ve ben en erken gidenlerdendim. Yani saat 11.30'da ben oradaydım ya da 11.45 bilemediniz.
Ve 12'de açılıyor zaten. Gün içerisinde oranın ne kadar kalabalıklaştığını görmek bile istemiyorum. Fener korkunç bir haldeydi. Fener Rum Lisesi'nin Balat'ta olduğu zannediliyor ama aslında Fener'de, Balat'ta değil. Ve Fener korkunç bir haldeydi. Zannediyorum ki Balat'a kadar o kalabalık devam etmiştir. Ve normalde Fener hiçbir zaman bu kadar kalabalık olmuyor. Yani ben hiç bu kadar kalabalık <laughs> görmedim o civarları. Sadece Fener değil, tekrar söylüyorum, Balat da çok kalabalıktı. Bütün restoranlar, kafeler korkunçtu. Kendimi oradan nasıl dışarı attığımı bilmiyorum. Ve normalde Balat civarı beni çok kendimi güvende hissettirmez ve tek gitmemeye özen gösteririm o taraflara. Benzer bir şekilde ufak bir esnaf sıkıntısı yaşandı. Hemen tabii kaçtım. Son olarak kermesten herhangi bir şey almadım çünkü ben olaya derin bir yerden yaklaşıyorum sanırım. Tahrif edildiğine inandığım bir dinin pazarlandığı ve hani bunun üzerinden para kazanılması olayı bilmiyorum, canımı sıkıyor. Yani şey değil bu arada, Christmas için üretilen bir çikolata vardır ve tadı güzeldir ve alırım. Bunda bir sorunum yok. Ama genel olarak böyle dev bir organizasyondan Christmas temalı alışveriş yapmak, süsler falan, bundan bahsediyorum. Bu çok benlik değil. Ha, girerken de ödediğim 30 lirayla birlikte sonuç olarak Noel kermeslerine katkıda sağlamış oldum mu? Oldum. Bundan da pişmanım çünkü bana çok anlamsız bir para tuzağı gibi geldi. Görülecek çok bir olayı var mı? Bence yok. Evet, mimari olarak güzel, estetik olarak da tatmin edici. Tarihi olarak da aynı şekilde, yani hepsi tamam, iyi güzel hoş. Ama bence biraz şişirilmiş balon. Niye? Organizasyon çöp. Organizasyon güzel olsa eminim çok daha iyi olabilirdi ve sadece kermes katının açık olması bence biraz can sıkıcı çünkü 30 lirayı neye veriyorum ben yani? %30 memnun oldum, %70 pişman oldum diyebilirim. Allah'tan erken gitmişim. Çok uzattım ama gerçekten böyle hani dedim ki bu nedir ya? Bu nasıl bir organizasyon? Böyle gerçekten içerideyken çok bunaldım. Sıkış tıkış insanlar birbirlerinin üzerinden atlayarak ilerlemek suretiyle alışveriş yapmaya çalışıyor. Çok yoruldum kendimi anlatırken. <laughs> Ve şimdi sizi günümün çok erken başladığı, sadece 3-4 saatlik uykuyla hayatta kalmaya çalıştığım o yorucu güne yolculuyorum. Geçiriyorum sizi, buyurun.
O kadar yorgunum ki ve okumam için bir sürü şey var yarınki dersten önce. Geçen sene yurttan apart arkadaşım bana bugün bal hediye etti. 2 gündür hiçbir şey çekmediğimi fark ettim. Çünkü böyle bir telaş içerisindeydim. Dedim herhalde bu video çok uzun olacak, burada keseyim. Ama sonradan işte atölyelerim vardı, sunumum vardı. Atölyelerim aynen. 2 atölyeye katıldım. Birini ben düzenliyordum. Sunumum vardı. Sonra ödev teslimimi yaptım az önce. 2,5 gündür falan bununla uğraşıyorum zaten. Şimdi başka şeyler falan var. Pazartesi günü finallerim başlıyor. Bugün Perşembe. Aslında teknik olarak Cuma. Çünkü 00 geçti saat. Saat 12.30 ve ben yurda gitmeyi düşünüyorum. Soyguncu gibi geziyorum ya, inanamıyorum. Neyse. Hayatımı limon verirse limonata yap. Günaydınlar. Gerçi günün hangi zaman diliminden izliyorsunuz bilmiyorum ama acukalı bir sandviç, mayonezli yumurta, bir dilim Çengelköy börekçisinden patatesli börek, mercimek çorbası ve kahvaltıdan sonra içmek için de kahvem var. Kahveyi biraz erken yaptım. Ne bana böyle düşündürdü bilmiyorum ama şu an masamın bu görüntüsü çok hoşuma gitti.
Anything for the name, as long as the name contains some of these elements. I'm also thinking about it, and when I have something in mind, I will also let you know. Before maybe 3 p.m., we should be deciding on the name, and then tonight we can talk further.
Dersime 25 dakika kalmış. Kabanımla 5 kat giyindim. Misyonum üşümeden yemekhaneye gidip gelmek ve yetişmek yani. 16 dakikam kaldı sürenin bitmesine. Bakalım donmadan gelebilecek miyim?
Selam. Nasıl göründüğüme dair hiçbir fikrim yok. Çünkü telefonum ters ve kamerayla değil, işte telefonla çekiyorum. Kendimi göremiyorum. Ama yemeğe diye çıktım. 2 saat sonra geldim. Normal şartlarda yarım saat süren bir gidiş geliş oluyor bu ama bugün yürüyüş yapmak istedim. Sonra da matcha latte içmek istedim. Sütlü matcha içmek istedim yani. Bilseydim matcha alacağım, yanımda termosumu götürürdüm. Varlık Nedir aldım Ömer Türker. Okudunuz mu daha önce hiç? Bir de çizmek için kart gibi bir şeye ihtiyaç duyuyorum. Bulabilirsem. Bulabilemiyorum. Bir şey unuttum ama ne olduğunu hatırlamıyorum. Ne olabilir? Şemsiye?